Merhaba. Bugün Oto Ticaret Merkezi'nin hemen karşısındayız. Sizlerle ilgili sizlere yeni bilgiler aktaracağız. Bu bizim kedimiz Keşanlı. Bunu tanıtayım ilk önce size. Bu Keşanlı aracın altında gelmişti. Aşağı yukarı 100 kilometre bir yolu yapmış. Motorun iç kısmında araya girmiş kalmış. Bu yavru haldeydi. Bunu altından aldık. Bunu sahiplendik arkadaşlar. İşte yemeğini, suyunu, ondan sonra bakımını yapıyoruz. Sağ olsun o da bizi üzmüyor. Gelene gidenle ilgileniyor. Şimdi benim kucağıma geldi. Keşanlı'yı sizlerle tanıştırdım. Tabii konumuz Keşanlı değildi. Araçlarınızı çalıştırırken mutlaka hassas olmanızı rica ediyorum. Çünkü şöyle bırakalım. Oğlum. Keşanlı beni bırakmıyor. Hassas olmanızı rica ediyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Hayvanlar soğukta ve araçların iç kısımlarına giriyorlar. Lütfen araçlarınızı çalıştırmadan önce kapısını açarken ses yapın. Kornasına basın. Çalıştırmadan önce bir takım sesler çıkartın ki eğer bir yerlerdeyse aracın içerisinden dışarıya çıksınlar, zarar görmesinler. Tabii bu bir uyarmaydı arkadaşlar. Esas konumuz piyasaların gelişimiyle alakalı. Otomotiv sektöründe biliyorsunuz faizler düştü. Araç alımları artacak diye beklenirken maalesef istenilen o hız hala henüz yakalanamadı. ÖTV düşecek diyorlardı. ÖTV düşmedi. Dolayısıyla piyasada ikinci el araç alım satımında o piyasanın yüksekliği hala devam ediyor. Sebebine gelince arkadaşlar, daha önceki videolarda size anlattım. Neden otomobil ikinci el piyasası yükseldi? Çünkü arkadaşlar piyasada ikinci el alınacak araç kalmadığı için insanlar birbirlerinden alırken 5 lira, 3 lira, 5 lira arkadaşlar üzerine koya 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 ve sonuçta fiyatlar bu şekilde arttı. Faizlerin düşmesiyle beraber ikinci sıfır araç alımı artar dedik. Onda da bir artım olmadı. Şu an hala piyasada fiyatlar yüksek durumda. ÖTV gelirse ne olur? Arkadaşlar bu arada yağmur yağıyor, ben konuşuyorum. ÖTV gelirse biraz daha belki farklılık olur. Ama sıfır araç satan firmaların birçoğunda araçlar ellerinde olmadığı için siparişle 3 ay ve 6 ay gibi bir zaman içerisinde geldiği için vatandaş da beklemek istemiyor. Galericilerin elinde olan araçları bir şekilde alıp kullanıyor insanlar. Bunun artması için piyasada sıfır araç alımının artması lazım. Sıfır araç alımını da artıran büyük firmalar toplu alımlar yapması lazım ki iç piyasaya aldıkları araçları, elindeki araçları pompalayarak ikinci eldeki araç giriş satışını artırmaları gerekiyor.
Dolayısıyla benim öngörüm şudur arkadaşlar. ÖTV gelse dahi toplu alımlar olmadığı sürece otomobil piyasasında fiyatlar bu şekilde artacak ve kesinlikle aşağı düşmeyecek diye bir öngörüde bulunuyorum sizlere. Bunu nasıl analiz ediyorum? Çünkü her gün ikinci el araç alım satımlarına şahit olduğum için bunu çok net görüyorum arkadaşlar. İnsanlar önceden bir araçta iki parça boya varsa böyle bir nazla o arabayı zorla alıyorlardı. Ama artık neredeyse pertten dönmüş, ağır hasar kayıtlı araçları almak zorunda kalıyorlar. Çünkü fiyatlar çok yukarıda olduğu için vatandaşın parası neye yetiyorsa onu almaya çalışıyor. İnanın piyasa hiç hoş durumda değil otomotiv piyasası. Yükselmesini de kimse istemiyor aslında. Ne galericiler, ne alanlar, ne satanlar. Ama piyasada ikinci el araç olmadığı için arkadaşlar kısacası piyasa otomatikman kendi kendini yükseltiyor. Hani bazen diyoruz ya işte internet üzerinden bazı siteler var. Oradan fiyatı görüyoruz. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor ama gerçek şu arkadaşlar. Nasıl piyasalarda vakti zamanında patatesi, soğanı, domatesi piyasaya sürmedikleri için fiyatları yukarı çıkmıştı. Aynı şekilde ikinci el otomotiv piyasasında sıfır araç alımı artacak ki piyasa normalleşsin. İkinci el yani sıfır araç alımı eğer artmazsa piyasanın normalleşmesi söz konusu bile değil arkadaşlar. Yani faizlerin düşmesi bile vatandaşın gidip sıfır araç almaya çok da fazla gitmediğini görüyorum. Çok da fazla almadıklarını görüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar piyasalardaki öngörüm, tekrar söylüyorum. Piyasalardaki öngörüm arkadaşlar <clears throat> ÖTV gelse dahi eğer toplu araç alımları olmazsa sıfır, hiç piyasaya girmezse bu araçlar, bu piyasa araç otomotiv ikinci el piyasası bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Artık devletimiz bu konuda nasıl bir önlem alır bilemiyorum ama devlet zaten gerekeni yaptığını düşünüyorum faizleri düşürmekle. Yani burada durum bundan ibaret arkadaşlar. Sizlere Oto Ticaret Merkezi, İstoç Oto Ticaret Merkezi'nin önünden alım ve satımın yapıldığı en bol olan yerden sizlere seslendim bugün. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde yorumlarınızı eksik etmeyin ve videomuzu paylaşın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.